Manisa ili ve çevresi tarım alanında da çok önemli bir yere sahip. Verimli toprakları nedeniyle tarım oldukça fazla yapılıyor. Tabii bu noktada modern tarıma ve bahçe tarımında önem oldukça artıyor. Bu noktada da genç girişimcilerimiz bu anlamda yaptıkları yatırımlarla bu sektöre hizmet sunuyorlar. İşte o isimlerden biri sevgili Atalay Can Denktaş. Mağazasına konuk olduk. Özellikle bahçe tarımı ve modern tarım alanındaki en iyi, en yeni, en kaliteli ürünleri çiftçiyle buluşturan bir isim. Peki bu işe nasıl başladı, nasıl ilerledi, ürün çeşidimizde neler var? Özellikle tarım alanında ürün almak isteyenler, araç gereç almak isteyenler nelere dikkat etmeli? Bunu da birlikte değerlendireceğiz. Tabii teknik servis konusunda da çiftçiye hizmet veren değerli bir girişimci. Merhabalar Atalay Bey.
Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Hem seni tanıyalım hem de bu işe ne zaman girdik, kaç yıldır bu işin içindeyiz onu izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz diyorum. İsmim Atalay Can Denktaş. Ee, iki bin sekiz yılında faaliyete başladı iş yerimiz.
Hı hı.
Servis ağıyla aynı şekilde geniş.
Hı hı.
Çiftçilerimizin modern hobi bahçeleri, belli markaların servisliği ve aynı zamanda satışını yapıyoruz.
Hı hı. Satışını. Hı hı. Şimdi tarım alanında önemli bir bölge.
Evet.
Tarım olarak daha çok neler yapılıyor bu bölgede? Zeytin tarımı önde sanırım.
Zeytin, evet, zeytin ve üzüm burada başta geliyor.
Hı hı.
Zaten ikisi de başkent olarak geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, önceliklerimiz zaten zeytin. Şu anda hasat zamanı çok yoğun geçiyor.
Hı hı. Evet, onunla da ilgili güzel bir çekimimiz oldu.
Evet, evet,
Gerçekten zahmetli, bir o kadar da keyifli bir iş.
evet,
Tabii verimi almak için sizin sunduğunuz ürünler çok önemli bu anlamda.
evet.
Zeytin üzerine ne tür araç gereçler ya da modern tarım aletleri sunuyorsunuz? Neler var?
Ee, akülü zeytin silkme makinelerimiz var.
Hı hı.
Benzinler var, dal sallamalı. Traktör arkasına takılan şanzımanlı sallamalar çeşitleri var.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi mevcut. Demo çalışmalarımız da oluyor.
Hı hı.
Bazen sahaya iniyoruz. Zeytin silkme işleri olduğu zaman.
Hı hı.
Her yerde şu an yaygın bir şekilde servis ağımızla, ekibimizle hizmet veriyoruz yani.
Hizmet veriyoruz. Üzüm ve bağcılık üzerine neler sunuyorsunuz araç gereç olarak?
Orada da e, demo makaslarımız var. Akülü budama makaslarımız.
Hı hı.
Şu an e, moda olan, kablosuz olan hemen tık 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 kesiveriyor.
Hı hı. Çok kolaylaştırıyor işlerini.
Evet, evet. Yani basit yani. Şu an teknoloji çiftçinin yanında.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz de çiftçimizin yanındayız.
Hı hı. Bahçe tarımında neler sunuyorsunuz?
Bahçe tarımında da e, çapa makinelerimiz var.
Hı hı.
Çeşitli olarak.
Hı hı.
Arkadan çapalılar var.
Hı hı.
Çeşitleri çok geniş şu an.
Hı hı.
Hobi bahçelerine de veriyoruz. Yani bayan bile şu an çapa makinesi kullanabiliyor.
Kullanabilir.
Evet.
Hem kolay hem rahat hem de işlerini kolaylaştırıyor değil mi?
Rahat. Evet, evet.
Siz bu ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Bu işin de bir teknolojisi var, sürekli yenileniyor değil mi? Bunu nasıl takip ediyoruz?
Tabii. E, distribütörlerimiz çok geniş.
Hı hı.
Hep dışarıdan geliyor zaten ürünlerimiz.
Hı hı.
İtal, yani İtalya, Fransa, Almanya.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, bu şekilde çalışılıyor. Hep yenilikçi zaten her yıl değişiyor.
Her yıl yenileniyor, değişiyor.
Evet, evet,
Siz de onları kendi mağazanıza katıyorsunuz.
evet.
Mağazamız nerede?
Mağazamız e, Manisa Şehzade Merkezi'nde geçiyor.
Hı hı. Tam merkezindeyiz Manisa'nın.
Merkezinde evet, evet.
Dolayısıyla da Manisa ve çevresindeki herkes rahatlıkla gelip burada mağazadan seçim yapabiliyor.
Hep biliyor tabii. Tabii.
Bu ürünleri alırken çiftçiler bizzat gelip yerinde bakarak mı almalı?
Tabii yani bir ürünü kontrol ederek, orijinal olup olmadığını test ederek, yazılarından, logolarından belli.
Hı hı.
Servis ağının olması çok önemli bu işte.
Hı hı.
Yani bir bir arıza oldu mu ulaşabileceği yer önemli. Biz bütün işleri yapıyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Üç sisiz hepsi mevcut yani.
Hı hı. Hizmet alanınız nereler? Nerelerden geliyorlar size ürünü almaya?
Genellikle köylü kesimi.
Hı hı.
Bütün Yuntdağ, Akhisar tarafı, Saran tarafı hepsi şu an mevcut yani.
Hatta İzmir'den, aynen Balıkesir tarafından hı hı, gelenler oluyor.
Gelen de oluyor. Evet, Seferihisar. Evet.
Neden sizi tercih ediyorlar?
Servis ağımız olduğu için bir de güvenilir olduğu için yani güler yüzlü hizmetimiz var.
Hı hı.
Satış sonrası servisimiz de var, desteğimiz de var.
Destek çok önemli. Hı hı.
Bunlar hep artı yani.
Hı hı. Şimdi servis demişken ondan bahsedelim, teknik servisten. Çünkü e, tarımın işin içinde olunca bu alete tabii bozulabilecek, aksaklıklar olacak, parçalar kopacak.
Tabii ki de, tabii ki de.
E, nasıl belirliyoruz o aksaklıkları ve nasıl gideriyoruz, nasıl bir servis sunuyoruz?
İlk öncelikle bir tespit ediyoruz. Bir bakılıyor neyi var neyi yok.
Hı hı.
Ondan sonra müşterimize dönüyoruz. Şu şu yapılacak diyoruz. Bu kadar masraf var diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde gün içinde teslim ediyoruz yine.
Nerede yapıyorsunuz servis kısmını? Yine burada merkezde hem satış hem servis iki kısımdan oluşuyor zaten.
Dükkanımızda yine aynı şekilde. Tabii tabii tabii. Hem servis. Evet. Evet.
Ee, ürün çeşidinizde tabii çok farklı şeyler de var. Aslında bir evle ilgili arayabilecekleri birçok şey var. İşte tamirat, e, ağaç kesimi değil mi?
Evet.
Neler var bunun dışında?
Ee, budama ekipmanları var.
Hı hı.
Form makineleri var. Çim biçmeler var. Yani eve dair, bahçeye dair hepsi mevcut yani.
E, gübre tarzı ya da sıvı şeyler var mı? İlaç tarzı?
O yok.
O yok değil mi?
Zirai ilaçlama yok.
Hı hı, hı hı. Modern e, ve bahçe tarımına yönelik bütün araç ve gereçleri bulunduruyoruz.
Evet, evet. Evet, mevcut, evet.
Kaç kişi çalışıyorsunuz firma?
altı kişi.
Nasıl bir iş bölümü var?
dört kişi serviste duruyor, iki kişi satışta duruyor.
Hı hı, hı hı,
Yani zaten ağırlıkla servis daha hızlı.
hı hı.
Onun için daha hızlı bir şekilde hareket ediyoruz yani. Servise yoğunlaşıyoruz.
Şimdi mü- müşterilerinizi çiftçilerin yanı sıra aslında kendi bahçelerinde bir şeyler üretenler de olabiliyor değil mi?
Tabii ki de şu pandemiden dolayı zaten çoğu insan evet toprağa çok yönelmeye başladı.
Çok önem kazandı.
Ee, onun için biz de daha fazla mesai harcıyoruz şu an.
Hı hı.
Gece on bir on ikiye kadar burada duruyoruz yani.
Çalışıyoruz. Tam da onu soracaktım.
Çalışıyoruz.
Şimdi hasat zamanı az ve tarlaların hazırlama zamanında işlerinizin yoğun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yoğun. Evet.
Hangi zaman aralıklarına denk geliyor bunlar? Tarımına göre değişir tabii.
Şu an evet sezona göre değişiyor. Şu an mesela onuncu ayda başladı.
Zeytin hasadı.
Evet. Bu birinci aya kadar gider. Ocağın sonlarına kadar gider.
Hı hı.
Ondan sonra budama ekipmanları başlar.
Hı hı. Hı hı.
Bağ işi başlar.
Hı hı.
Delme işleri başlar.
Hı hı.
O şekilde sezon yaza doğru döndü mü ilaçlama sezonu başlar.
Tekrar ot biçme sezonu başlar. Çapa sezonu başlar.
Hı hı.
Yani yılın dört mevsimi hep geçişli olarak gidiyor. Hiç boşluk yok.
Hı hı. Peki o araçların nasıl kullanılacağıyla ilgili müşterinizi, çiftçiyi de bilgilendiriyor musunuz?
Tabii tabii. Teknik destek veriyoruz.
Hı hı.
Yeri geldiğinde yerine beraber gidiyoruz. Kullanmayı bilmeyen hobi amaçlı oluyor. Beraber te- e, takip ve tekip edip uygulamasını gösteriyoruz.
Çok güzel.
O şekilde oluyor yani.
Hı hı. Şimdi tabii bölgenin toprak yapısı, yapılan tarım, araç ve gereç seçiminde önemli değil mi?
Tabii tabii.
Ee, seçim yaparken neye dikkat etsinler bu noktada? Hem e, ürün alacakları firmayı hem de alacakları ürünü alırken.
Evet. Neyi, nerede neyi kullanacağını bilmesi lazım ve onu söylemesi lazım bize.
Hı hı.
Yani atıyorum bir budama yapacaksa ona göre bir motor söylenecek veya ormana girecekse ona göre bir motor söyleniyor yani Cengiz Bey.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde hareket ediyoruz yani.
Zaten o konuda da bilgilendiriyorsunuz, yönlendiriyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Onlarla birlikte yol alıyorsunuz. Peki kullanırken uzun ömürlü olabilmesi için neye dikkat etsinler? O araç gerçekten bir bakımı, bir yağ değişimi bilmem. Bu daha iyi bilirsiniz.
Hepsi
O anlamda e, belli sıklıklarla kontrolü olmalı mı?
tabii ki de. Hepsi her yıl bakıma gelmesi lazım. Zeytin hasat makineleri mesela geçen sene yapılanlar şimdi bu sene yapıldı bakımı.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar gelecek sene hazır bir şekilde bekliyor şu an.
Hı hı.
O şekilde yani hareket ediliyor.
Hı hı. Hı hı. İlerisi için de hedefleriniz var mı firma olarak?
Her gün yenilikçi ve özellikle geliştirmeye çalıştığımız bir firmayız yani.
Hı hı. Zaten sürekli gelişen, değişen bir sektör.
Evet,
Tarımın da önemi son zamanlarda çok e, arttı. Dolayısıyla çok yatırım da yapılıyor.
evet, evet,
Size ihtiyaç da çok artacaktır.
evet, evet.
Doğru ürünü doğru e, tarımla doğru yerle buluşturma adına.
Buluşturma adına evet haklısınız.
Hı hı.
Bir de çiftçimize şu an bir aşırı bir destek var.
Hı hı.
Yani o da bir teşvikler var.
Teşvikler var devlet tarafında.
Evet.
Bunu değerlendirmeleri gerekiyor.
Yani yani bunu kazanmaları lazım yani. Çok güzel bence yani.
Hı hı. Hı hı. Tarım olarak e, payınız çok yüksek Manisa ve çevresi.
Evet.
Özellikle zeytin ve bağcılık anlamında.
Evet.
İlerisi için de bu daha da artabilecek mi sizce?
Yani hedefler çok yüksek.
Hı hı.
Görünüşe göre öyle olacak zaten.
Modern tarım da işin içine girince sanırım daha çok üretilecek, daha çok bu alana kayacak.
Evet. Evet. Evet.
Bu noktada da varlığınız çok önemli.
Evet.
Size ulaşmak isteyen çiftçiler olabilir, üreticiler olabilir. Nerelerde nasıl ulaşabilirler?
İnternet sitemiz de var.
Hı hı.
yedi yirmi dört telefonumuz da açık hepsi. üç tane hat var. Hepsi mevcut yani.
İnternet siteniz nedir ya da sosyal medyada var mısınız?
Dentaş Motor.
İnceleyebilirler mi?
Dentaş Motor yazdıklarında hepsi çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, Genç bir girişimcisin. on yıldır bu işin içindesin.
Evet.
Bir başarıyı da yakaladın. İlerisi için de güzel hedeflerin var. Bizi genç girişimciler de izliyor. Hem bu alan olabilir, hem tarım olabilir.
Evet.
Bu işlere girmek isteyenler olabilir. Onlara neler önerirsin? Başarılı olabilmeleri için nasıl bir yol izlesinler?
Yani çok zor bir iş inşallah. Yani yapabilirlerse çok güzel yani.
Bir, öncelikle işi iyi bilmeleri gerekiyor değil mi?
Yani teknik işi bilmesi lazım. Satış her zaman olur ama işin püf noktaları var yani.
Hı hı. Sanırım tarımı da bilmesi gerekiyor.
Yani yani tabii ki de yani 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 Cengiz Bey nerede ne yapılacağını bilmemiz lazım.
Siz bunu da bildiğiniz için avantajlısınız bu noktada. Hı hı.
O şekilde hareket ediliyor. Yani gereken arkadaşlara eğitim de verebiliriz yani.
Hı hı. Çok güzel. Ee, staja gelenler oluyor mu size?
Oluyor.
Hı hı.
Okullar şu an pandemiden dolayı kapandığı için oluyor.
Kapalı. Hı hı. Hı hı.
Ee, çalışma sayınızı arttırmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki de yani çeşit arttıkça eleman sayısı da bu sefer yetersiz kalıyor.
Hı hı.
O yüzden ihtiyaç oluyor yani.
Peki bu sektörde eleman bulma sıkıntısı siz de yaşıyor musunuz? Birçok sektörde yaşıyoruz böyle genç yeni eleman bulma konusunda.
Ee, ustalık olarak yok.
Hı hı. Ama yetişebilirler değil mi?
Evet, usta yani çıraklarımız vardı işte okuldan dolayı şu an pandemiden dolayı.
Hı hı. Ki bu meslekte de teknik serviste de usta çırak ilişkisi çok önemli.
Tabii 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 ki.
Burada öğrenip kendi işlerini de kurabilecekler.
Yapabilir, yapabilir.
Hı hı.
Yani biz destek oluruz yani.
Hı hı. Ee, Atalay Bey, öncelikle kutluyorum sizi. Çok genç birisiniz.
Teşekkür ederim.
Buna rağmen bu bölgede hatırı sayılır işlere imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Tercih de ediliyorsunuz çiftçiler tarafından.
Evet,
Yoğun da bir ilgi vardı. Biz yarım saattir buradayız.
evet,
Bayağı sabah saatleri olmasına rağmen büyük bir yoğunluk var.
evet, evet.
Bu da bizi de mutlu etti gerçekten. Hem çiftçi üretmek için heyecanlı, hem siz onlara yardım etmek için heyecanlı ve işinizi severek yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bunu ekrana taşıdığım için çok mutluyum. Sizin gibi değerli bir isimle birlikte.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ne söyleyelim, ne ekleyelim? Firmamızı, ürünlerimizi, birçok şeyi konuştuk ama son olarak izleyicilerimize neler söyleyelim?
Herkesi bekleriz. Buyursunlar gelsinler.
Aynen öyle.
Yani kapımız açık.
Üretelim değil mi?
Üretelim, ürettirelim yani.
<laughs> Aynen. Buna da katkı sağladığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yeni projelerinizde görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.